Ne yapıyorsun Merve?
Ne yapayım? Sahneye çalışıyorum. Şimdi birazdan sahnemiz var ya. Nasıl çalıştırılıyor da ona bakıyorum.
Ama sahnede ben çalıştırıyorum bunu.
<laughs> Evet. Niye? Çünkü ikimizin evi ikimizin işi.
Hatta bak, Bosch Home Connect uygulamasıyla bunu başlatabiliyorsun.
Ha, evet. Çalıştırdın. Niye ki daha deterjan koymadık buna?
Her seferinde deterjan doldurmana gerek yok ki.
Ha.
Tabii. Baştan bir defa dolduruyorsun, sonra akışına bırakıyorsun.
Allah Allah.
20 yıkama boyunca bir daha deterjan koymana gerek yok. i-DOS, çamaşırın ağırlığını, kirlilik miktarını, bir de kumaşın türünü sensörleriyle hassas bir biçimde ölçüyor.
Allah Allah, ne diyorsun ya? Yani kendi biliyor. Yani gerektiği kadar su ve deterjan kullanıyor, öyle mi?
Aynen. Hem bayağı bir tasarruf sağlıyor hem de her şeyi otomatik hallediyor.
İyi de <laughs> böyle çamaşır yıkamak çok kolay bir şey.
Herkes yapabilsin diye.
Ay canına ya. <laughs> Tamam o zaman. Burak, vaktimiz var mı biraz? Ben sana bir kahve ısmarlayayım. Set kahvesi diyorum.
Hadi gel. Bir de şunun ezberine bakalım ya.